Zaten ben e, hoş bakmıyorum hiçbir şekilde. E, tabii ki fabrikasyon orijinal olduğu müddetçe sıkıntı yok. E, montaj hatası çok oluyor. Bundan dolayı da çok arızalar oluyor ve biz çok uğraşıyoruz bunu çözebilmek için. Swaplar olsun, motor sekmanları olsun, piston sekmanları olsun, bunları bozuyor. Ömrünü azaltıyor. Cihaz tabii ki söylemiyor bunu. Çünkü ayrı beyin yok, ayrı bir kumanda kutusu yok. Hepsini motor kumanda kutusundan okuduğu için arızayı bulamıyoruz. Performans etkisi oluyor tabii ki, e, verimli çalışmadığı için zaten ilk başta.
Peki servisinizde ne tarz hizmetlerde bulunuyorsunuz? Merhabalar, ben A K N Motors'tan Akın. Bugün Ümraniye'de bulunan G T C Mercedes özel servisini ziyaret edeceğiz. Ümraniye'de G T C Mercedes özel servisinde görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Ben A K N Motors'tan Akın. Çorlu'dan Ümraniye'ye bugün G T C Mercedes özel servisini ziyaret etmeye gidiyoruz. Aslında ziyaretimizin sebebi sizden gelen bazı sorular vardı. Bunların cevaplarını aramaya gidiyoruz. Merhaba. A K N Motors'tan ben Akın. Bugün e, Ümraniye'de bulunan G T C Mercedes özel servisine geldik. WhatsApp'tan ve e, Instagram'dan Mercedes araçları hakkında bazı sorularınız vardı. Bunların cevaplarını Levent ustamız ve Şeref ustamızla birlikte sohbet tadında cevaplamaya çalışacağız. Merhabalar A K N Motors takipçileri. Ee, sizlerden gelen istek üzerine bir e, video hazırlamayı düşündük. Ve e, bu videoyu da işin ehli olan e, G T C Mercedes özel servisinden Şeref ustamız ve Levent ustamızla birlikte gerçekleştireceğiz. E, Mercedes araçlarının, Mercedes daha doğrusu Mercedes araçları hakkında genel bir bilgi alacağız. E, sizlerden WhatsApp üzerinden ve Instagram üzerinden sorularınız vardı. Onları soracağız kendilerine. E, ilk sorumuzu Şeref ustamıza yöneltelim. Sizlerden gelen bir soru bu da. Mercedes S-Class araçlarına S üç yüz elli olur, S beş yüz olur, S altı yüz olur. Bunlara L P G takılır mı? Tavsiye ediyor mu?
Evet. Şimdi L P G olarak zaten ben e, hoş bakmıyorum hiçbir şekilde. E, tabii ki fabrikasyon orijinal olduğu müddetçe sıkıntı yok. Ama diğer şekilde montaj yaparken bir sürü tabii ki marka var, çeşit var ve bir sürü de ustalar var.
Evet.
Bunlar e, montaj hatası çok oluyor. Bundan dolayı da çok arızalar oluyor ve biz çok uğraşıyoruz bunu çözebilmek için. L P G'ciler de dahi çok uğraşıyor, uğraştıkları oluyor. Hatta bulamıyorlar, bize yönlendiriyorlar. Biz kendi bildiğimiz L P G'cilere gönderdiğimizde mesela çözüyorlar.
O yüzden dolayı pro- çok problem oluyor. Diğer bir şekilde e, kullanış olarak baktığımız zaman da motorda tabii ki swaplar olsun, motor sekmanları olsun, piston sekmanları olsun, onları bozuyor. Ömrünü azaltıyor. Swap yuvaları özellikle çok çökmeler oluyor ve bundan dolayı da e, verimli çalışmamazlık, verimli yakıt harcayam e, yakamamazlıklar çok oluyor. E, haliyle motor rektifiye, rektifiye ihtiyacı doğuyor. O yüzden de e, arızalar çözümde tespiti zorlaştırıyor.
Evet.
Şimdi L P G'de mi arıza, benzinde mi arıza, bunu bulamıyoruz. Cihaz tabii ki söylemiyor bunu. Çünkü ayrı beyin yok, ayrı bir kumanda kutusu yok. Hepsini motor kumanda kutusundan okuduğu için arızayı bulamıyoruz ve çok zamanımızı alıyor. Hatta bulamayıp da genelde ben iptale yönlendiriyorum. İptal ettikten sonra arızayı bulabiliyoruz. Hatta zaten bana gelmesine gerek kalmıyor, arıza çözülüyor otomatikman.
Evet.
Öyle olduğu zaman güzel oluyor. Ee, uğraşmıyoruz.
Performansı etkiliyor mu? Hani arıza sorunları araçta arıza yapabiliyor, sorun yaratabiliyor bu L P G.
Tabii. Evet.
Peki performansı etkiliyor mu?
Performans etkisi oluyor. Tabii ki e, verimli çalışmadığı için zaten ilk başta. Çünkü e, benzin aldığı zaman hiç problem yok. Ama L P G'de patlamalar, yanmalar daha etkili olduğu için e, bujisi yok, bobini yok, kablosu falan çok güzel olması lazım. Düzgün olması lazım. Diğer şekilde iyi değilse, kalitesizse mesela yanmalar iyi olmuyor. Çünkü benzinle L P G yanışı farklı.
Evet.
Çok etkili olduğu için L P G, o yüzden e, düzgün olması gerekiyor. Ve de kuru çalıştığı için zaten çok sıkıntılar oluşuyor.
Peki servisinizde ne tarz hizmetlerde bulunuyorsunuz?
Bakım, onarım, e, arıza tespiti, orijinal cihazımız var firmamızda. E, yazılım güncellemesi, programlama işlemleri, e, S C N kodlaması dediğimiz e, işlemlerimiz var. E, şanzıman onarım, bakım, revizyon, elektrik, elektronik, e, bu torpido için olur, ne bileyim kapının, aracın her tarafıyla ilgili diyebiliriz. Sunroof dahil her şeyle ilgili onarım, montaj, arıza tespiti yapılıyor.
Evet.
E, elimizden geldiğince elektrik, elektronik olarak e, kumanda kutu tamirleri, tabiri caizse beyin dediğimiz tamir, onarım işlemleri yapılır.
A K N Motors olarak G T C Mercedes Özel Servisine teşekkür ediyoruz. Bize değerli zamanlarını ve bilgilerini paylaştıkları için. Gelecek olan videolarda görüşmek üzere.